Simülasyon diyorum. Single'la gelelim. Radyüsümüzü de yaptı. Evet, şu an finish atıyor. Dikkat edin. Alttan başladı. Radyüsümüzü attı ortasına kadar, merkeze kadar. Merkezden sonra tekrar üst çapa geldi. Radyüs atacak orta merkeze kadar. İzleyelim. Evet. Merkeze geldikten sonra parçamdan uzaklaşıyorum ve alına kanalımı da bitiriyorum. Bir dahaki derste ise örneğin bir manuel guide tezgahınız var. Programınız yazılmış. Ama aynı parçayı yapmış olduğumuz programı daha bir farklı tezgahta G kodu çıkarmayı göreceğiz. Yani bu manuel guide'de yapmış olduğumuz programın G kodlarını çıkaracağız ve istediğimiz tezgahta yapmış olduğumuz parçayı programını işleyebileceğiz. Onu göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Ben Eyüp Özkan. Görüşmek üzere.